Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni ev turu videosu çekiyorum. Çünkü evime eşyalar falan aldım biraz.
Gerisi böyle.
Neyse böyle. Burası biraz boş olmuş olabilir.
Kanka yapmak isteyenler varsa
Burası biraz böyle boş olmuş olabilir.
kanka söyle yapmak isteyenler varsa biraz yavaş geç.
Tamam. Böyle. Böyle. Kumandayı nerede tuttuğum olacak.
Bir dakika kanka. Ay. Şu kedinin tatlısına bakar mısınız?
Evet, çok tatlı.
Nereden aldık?
Pek hatırlamıyorum. Sütümanda hastaneden aldım arkadaşlar. Buna hevesine, hevesine koydum.
Ne?
Ve sürme be.
<laughs> Kankam içinden kankam içinden artık bıktım diyor.
Sıfırıncı kat gidelim.
Ay.
Arkadaşlar burası böyle. Bu da arkadaşlar çocukları kendim yapmadım.
Yapacak zamanı yoktu.
Hayır. Tahta camı sınırın doldu.
Neden? Ne? Helal olsun.
Bizim bizim tüm sınıfı yaptım ki.
Doğru. Bizim sınıf
yirmi beş kişi yaptım. Hatta işte kişiler bile ekledim.
yok kanka. Ben de video çekiyorum, bir dakika bekle.
Burası böyle anladınız işte ya. Evet, ikinci kata gittik. Bu da arkadaşlar mutfak ikinci katta, haberiniz olsun.
Arkadaşlar bugün karakter tanıtımı yapacağım. Kanka bir arada video çekiyor. Bakın. Su gördüğünüz kız ben. Ondan sonra su gördüğünüz su gördüğünüz sahır bizim kankisko'nun kanka kardeşinin kankası.
Arkadaşlar yani evi yap ev, evimi isteyenler yapabilir ve arkadaşlar bu eşyayı mesela bu eşyanın nereden aldın diye sorabilirsiniz.
Bu Elis. Bu da su, bacımın bacımın bir güzel kardeşi.
Mesela buna çok tatlı.
Lan bunun bir saçı vardı. Ben buna bir saç seçeceğim.
Hmm. Burası böyle mutfak, ay tuvalet.
Son zamanlarda tablet kalemimi bulamıyorum o yüzden.
Böyle.
Ondan sonra bu sahır olarak gördüğünüz kişi gıcık
Böyle arkadaşlar mutfağım bu.
İlayda.
Mutfağım bu.
Su ikisi pik e, bakın bu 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 üçü pik mi?
Böyle. Arkadaşlar burası da böyle anne baba odası. Paraların ortalıkta olduğuna bakmayın. Tuvalet yer bulamadım.
Oktay isim.
Burası da biraz boş olmuş olabilir arkadaşlar.
Biz manifestiz.
Daha güzel.
Manifest.
Bu sahız Pikmilerin en büyük düşmanı. Bu sahız olarak gördüğünüz kişi bu bizim öğretmenimiz.
Öğretmen niye <laughs> şey kıyafeti diyor?
Akıl kıyafetini olmuş ki. Bu arada sonradan bunun öğretmen olacağını karar.
<laughs>
Bu sahız ise Zoe. Bu sahız Mila.
Burası benim odam.
Bu sahız benim kardeşim.
Arkadaşlar.
Bu sahız kankamın sevgilisi. Bu sahız Hila Evren.
Tabii yapın.
Bu sahız Hila Evren'in kardeşi.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Bu kadar da.
Odamı yapmanız imkansız.
Sanki.
Yani bir şey, yine arkasına koyduğum şeyleri nasıl bileceğinizi onu hiç bilmiyorum. Çünkü bu detaylı değil detaylı. İsterseniz yorumlar yazın. Böyle burası kardeşlerimin oyun odası.
Ayrıntılı değil demek istedim.
Evet. Böyle.
Anne.
Suna suda olduğuna batmayın.
Bacım emek koktu burası.
Suna suda olduğuna batmayın. Ekleyeceğim.
Yer yok.
Mutfak doldu. Böyle.
Mutfak nerede lan?
İ- Üçüncü katta.
Ben niye bilmiyorum lan?
Burada tepe kadar para var.
Ben zengin değilim. Diyen kankamın parası. <laughs> Ben zengin değilim diyen arkadaşımın maksimum parası.
Burada yüzükler var. Yeni değilim. Kıyafetler. Da kıyafet, kıyafetleri nereden aldığını diye söyleyeceğim. Hiçbirini göstermem. Tabi ta, neredeyse hiçbirini altıya. Bazıları benim kendi yaptığım kıyafetler. Dördüncü kata gidiyoruz. Çok boz.
Dördüncü tata dedi dost.
Çok bozdur bildi.
Parantez içi şüpheli.
Hadi tabii. Sazın beş.
Ha, video çekmek
Derdit. Böyle. Mandal yapacağız.
Mangala.
Da böyle.
Kanka bir de beni göstersene.
Göstereyim.
Birisi yapacaktı ya benim. O saçı bulamamıştı.
Çantamız.
Tam da sen o saçla yaptın beni değil mi?
Hangi saçlı? Sen.
Bu benim sevdiğim. Bir dakika. Ee, bir dakika hızımız bekle. Su saç.
Evet. O saçlısın ama neredesin? Tüm taraftarları yaptım ki. <laughs> Busun.
Şapkamı çıkar.
Yani bu, bunu nasıl çıkartmamı derdi var? Arkadaşlar. Bu da ben.
Beni os osurma keyif tuttu.
Hadi bay bay. Bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz.